Antalya Büyükşehir Belediyesi Merkez Mavi Akdeniz.
Dinliyorum.
Antalya Limanı içi ve demir sahasında deniz kirliliği olduğuna dair ihbar gelmiştir.
Anlaşıldı. Bölgeye intikal ediyoruz. Neticeden bilgi vereceğiz.
Anlaşıldı.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yetki devri genelgesi kapsamında 320 kilometrelik karelik alanda biz denetleme faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Öncelikle buraya tam hakimiyeti sağlamak için Türkiye'de bir ilk olan elektronik gemi denetim sistemini kurduk. Deniz filomuzu güçlendirdik. 3 tane olan denetleme botlarımızı yanına Toros 07 ekleyerek 4 tane denetleme botumuza sahip olduk. 2 tanesi acil müdahale için taşınabilir özellikle. Aynı zamanda Mavi Akdeniz teknemiz var. Bu botumuz 240 beygir gücünde, 6.30 metre boyunda. Son olarak da Toros 07'yi kattık filomuza. Toros 07'miz de 2x420 beygir gücünde, hidrojet aktarma sistemine sahip, aynı zamanda gece görüş sistemine sahip ve üzerindeki radarla da denizi 7/24 takip edebiliyor. Yani merkez sistemden biz her tarafı şu anda Antalya'da denetim sahamızdaki her yeri kontrol altında tutabiliyoruz.
Denizlerimizi korumaya, denetlemeye devam edeceğiz. Hep sağlıklı güzel günlerde, tertemiz denizlerde buluşmak dileğiyle.